Merhaba arkadaşlar. Şimdi şu aranjman saksılarımı hatırlarsanız sizlerle birlikte ekmiştim. Ama ne hikmetse buradaki türümü kaybettim. Bir şekilde çürümüş. Yani aynı saksının içerisinde bunlar sapasağlam duruyorken onun çürümesi. Neyse. Bir de burada benim bir tane daha vardı. Şunun aynısıydı. O da maalesef çürümüş. Bunun aynısıydı. İsmini bilmiyorum çünkü aldığım yerde isim yazmıyor. Araştırdım, bulamadım da. Rengi böyle değildi. Daha böyle somon rengi gibiydi. Sonbaharda almıştım. Çok ufaktı. İki tane böyle yan yana ekmiştim. Ama onun da bir tanesi çürümüş. Aynı gün çürüdü bunlar. Belki bir güvercin geldi oturdu, onu da bilemiyorum. O yüzden ben bugün bir bahçe market gezisi yapacağım. Gideceğim, bakacağım. Belki yine aynı türü bulabilirsem. Çünkü oradan almıştım. Yine alıp ekmek istiyorum. Çünkü çok beğenmiştim. Böyle blue mint bir rengi vardı. Hatta ismini de söylemişti sağ olsun sevgili Nilüfer Hanım ama Nilüfer Durak. Unuttum tabii ben yine. Onu yorumlardan bakar öğrenirim. Bu sefer not alacağım ismini de. Ama inşallah bulabilirim tabii öncelikle. Bir ufak bir bahçe markete gidip gezip geleceğim. Önce bir kahvemi içeyim. Sizlere önce evimden bir merhaba diyeyim dedim arkadaşlar. Bugün hava da oldukça sıcak, güzel bir hava var. Hafif bir esinti de oluyor, bir meltem rüzgarımız da esiyor. Ben şimdi kahvemi içeyim, bir bahçe markete gideyim. Belki sizlere oradan da ufak ufak görüntüler alırım arkadaşlar. Evet, bahçe markete geldim arkadaşlar. Şimdi içeriye bir girelim bakalım. Ve elimle koymuş gibi buldum arkadaşlar. İşte bu. Geçen haftalarda aldığım ve kaybettiğim tür buydu. Bulmuşken hemen bunu alalım. Bakalım. Çok güzel, kendinden pudralı bir tür. Şu tarafta da var. Bir onlara şöyle bir bakayım ben. Şuna da bakayım. Şu daha güzel sanki. Şöyle beğendiklerimi ayırayım önce. Şu da diğer kaybettiğim türe benziyor ama çok emin olamadım. Neyse, ondan bir tane yedek nasıl olsa var. Onu şöyle bırakalım. Değişik başka bir şeyler varsa onlara bakalım. Evet arkadaşlar, şu dördünü beğendim. Bunları satın alacağım. Bunlar gayet güzel formda ve 5 lira fiyatları da gayet iyi yani formu, boyutu çok iyi fiyatına göre. Sukulentlerin fiyatları gayet uygun ama bu diğer çiçekler çok pahalı arkadaşlar. 245 lira mesela şu.
Yani 185 lira maculatalar. Salon bitkileri oldukça pahalı. Yani şu Rex begonyalar 185 liraymış arkadaşlar fiyatları. Yani arkadaşlar çiçeklerinize çok iyi bakın. Fiyatlar almış başını gitmiş. Gerçekten gözünüz gibi bakın çiçeklerinize derim ben. Evet arkadaşlar, eve geldim. Almış olduklarım da burada. Sizlere detaylıca göstereyim. Şöyle kendime bir yorgunluk kahvesi yaptım. Kahvemi içtikten sonra ekim işlemlerine başlayacağım. Şöyle bir de Hindistan cevizi torfu aldım. Bunu gayet uygun fiyatlı buldum. Yani bana göre uygun geldi. 12 liraya aldım bunu. 3 litre. Bu yedek olarak aldım. Daha önce gittiğimde de almıştım. Şu bende kaybolan tür, en son almıştım ama maalesef bir sebepten ötürü çürüdü. Anlamış değilim neden çürüdüğünü ama maalesef o gitti. Bir tane de bulmuşken kroma daha aldım. Onu da bunun yanına ekerim. Bunlar sonbaharda çok güzel renklenecekler. Şu ufak ufak başlamış zaten renklenmeye. Işığa göre, güneşe göre renklenecekler. Bunlar aslında özel tür diye ben biliyorum ama yanıltmayayım da sizleri. Ben şimdi bir yorgunluk kahvemi içeyim arkadaşlar. Sonra ekim işlemine geçeriz. Evet arkadaşlar, şimdi ekim işlemine başlayabiliriz artık. Şimdi ilk önce şundan başlayayım. Şöyle. O burada ekiliydi. Maalesef o çürüdü. Hani niçin çürüdü, neden çürüdü anlamış değilim. Sulamasını aynı verdim. Çünkü çürüse hepsi aynı anda çürür. Bilemiyorum artık. O kısmet değilmiş onu büyütmek. Neyse ki yedeğini bulmuş oldum. Şimdi hemen torfundan şöyle bir arındırıp yine aynı yerine ekeceğim. Şöyle alt yapraklarından biraz almak istiyorum. Hemen yeri zaten burada hazır. Hiç vakit kaybetmeden hemen ekelim arkadaşlar. Hatta o ilk aldığımın formu daha güzeldi ama bu da gayet güzel. Burada formunu alır. Birinciyi hallettik. Şimdi diğerlerine geçelim.
Şundan benim bir tane de burada vardı arkadaşlar. Bunu ben sonbaharda, Ekim-Kasım ayında almıştım. O da bir sebepten çürüdü. İkisi aynı anda çürümüştü gördüğümde. Belki bir güvercin gelip oturdu, gagaladı. Ondan sebep de çürümüş de olabilir. Bilemeyeceğim ama en azından bunu da yedeklemiş olacağım. Bunu da hemen torfundan arındırıp kardeşinin yanına ekeyim arkadaşlar. Sonbaharda aldığımda rengi böyle değildi. Daha farklı, daha tatlı bir rengi vardı aslında. Gerçi bu da güzel bir renk tonuna büründü yazın ama sonbahar rengi çok güzeldi. Böyle gül formundaydı aldığımda. Daha böyle turuncumsu gibiydi tonları. Şimdi daha böyle yeşil, blue mint bir renk aldı. Bu da hoş. Hafif kenarlarında kontürlü böyle biye gibi pembelikler var. Bunu da hemen yerine koyalım inşallah. Bunlar burada çürümeden büyütürüm arkadaşlar. Çok üzülüyorum çürüdükleri zaman. Biraz sıkışık mı olacak, ne dersiniz? Gerçi sonbahara kadar idare eder burada. Çünkü şu anda daha büyük bir saksım yok. O yüzden mecburen şimdilik burada sonbahara kadar idare edecekler. Daha sonra bu saksılara tekrardan bir el atarım ben. O zaman da sizlere inşallah video çeker gösteririm. Evet, bu da burada gayet güzel dolu dolu bir saksı olmuş oldu. Şimdi hemen diğerlerine de geçmek istiyorum. Şu kremayı da umarım ismini de doğru telaffuz ediyorumdur. Kroma diye biliyorum ama kremadar gibi. Ben Pinterest'ten araştırdım, biraz YouTube'dan da araştırdım. O kadar güzel renk tonlarına giriyor ki arkadaşlar. Şahane bir tür bu. Bundan görürseniz mutlaka edinin derim sizlere de. Ben hazır gittiğimde bulmuşken hemen yedeklemek istedim açıkçası. Onu da buraya ekeceğim. Şöyle hemen buraya yerleştirelim. Evet, gayet güzel olacak.
Zaten hafif hafif renklenmeye başlamış arkadaşlar. Sonbaharda daha da güzel renklenir. Havaların soğumasıyla güneşi de gördükçe daha güzel renklenecektir. Şimdi şu türü de aslında bunların yanına sıkıştırabilir miyim? Oynatmak da istemiyorum köklerini ama başka da saksım yok. Şimdi ona da bir ayarlama yapmak istiyorum. Şu ovatayı, para ağacımı buradan almak istiyorum. Onu şöyle bırakıyorum. Ve hemen bu güzel kızı buraya ekeceğim. Onun da torfundan arındırıp, çok da susuz kalmış orada serada. Bunlara muhtemelen ben bir iki gün sonra su veririm. Çünkü çok susuzlar. Normalde bir hafta 10 gün kadar bekliyorum ama bunlar epeyce bir susuz arkadaşlar. Onu da hemen, ah çok güzel yakıştı. Şöyle toprağını oturtalım. Evet, para ağacımı başka bir saksıya alacağım. Aslında ekilebilir yanlarına ama eksem mi acaba? Saksım da yok arkadaşlar. Bize ne saksı dayanıyor ne toprak dayanıyor. Yani hepimiz aynıyız diye düşünüyorum. Yorumlarda bu konuda buluşalım isterseniz, sohbet olmuş olur arkadaşlar. Yani artık her şeye saksı gözüyle bakar oldum ben. Bu aslında bir plastik kaseydi. Bunu da söylemiştim sanırım ekerken, bir marketten almıştım diye. Hatta bir arkadaş yorumlarda yazmış, ben birkaç tane aldım çok güzel saksı oldular diyerekten. Vallahi hepimiz dedim aynıyız. Ne görsek saksı gözüyle bakar olduk artık. Fena da olmadı. Bu da burada kardeş kardeş büyüsünler diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten saksım yok. Hem de böyle dolu dolu olması daha bir hoşuma gitti. Şurada da yaprağından köklenmeye başlamış. Onu da hemen annesinin yanına şöyle iliştiriveriyorum. O da orada büyüyecektir. Çok da tatlı oldular. Şimdi yakın çekimde sizlere göstereyim ben onları. Evet, şöyle yakın çekimde de sizlere iyice bir detaylı göstermek istiyorum.
Biraz sıkışık oldu bu saksım ama dediğim gibi başka saksım yok. Sonbahara kadar idare etsinler. Şurada da letizyalarım. Bunlar kıpkırmızı oluyorlar arkadaşlar. Çok güzel renk alıyorlar. Tabii kışın. Şu anda yaz renginde bütün sukulentler biliyorsunuz. Sukulentlerin mevsimi kış arkadaşlar. Kaktüslerin mevsimi de yaz. Yani yazın kaktüsler biliyorsunuz çiçek açıyor. Sukulentler dinlenmeye geçiyorlar. Bu güzellikler de sonbahar aylarından itibaren çok güzel renkleniyorlar arkadaşlar. Ben sukulentleri kışın çok seviyorum. Gayet güzel oldular. Gelişimlerini ben sizlere peyderpey zaten videolarımda da gösteririm. Şu an için videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.